Merhaba arkadaşlar. Bugün zenginlik, yatırım yapma, risk alma ama risk alırken cesaret ve aptallığı birbirine karıştırmadan bu riski nasıl alabileceğimizi anlatacağım. Bunlar benim şimdiye kadar yaşamış olduğum hayat tecrübelerimin bir bütünüdür. Tabii benim hayatta şöyle bir avantajım oldu. Çok değişik ortamları gördüm. Yeri geldi işte Türkiye'nin en tanınmış kişileriyle beraber yemekler yedim. Ama yeri geldi işte bir bahsetmiştim ya, Sokak Çocukları Koruma Derneği üyesiydim diye. Yeri geldi bir sokak çocuğu ile bir gece geçirdim dışarıda, sokakta. Tabii tüm bunları kafamda harmanlayıp belli bir şekle sokmam yıllarımı aldı diyebilirim. Zaten bu kanalda anlatmış olduğum para kazanma stratejilerini de böyle biraz ilham alarak gerçekleştiriyorum. Yani bunlar böyle bir çalışma sonucu olmuyor. Bir kitaplar okuyarak, işte bir şeyler öğrenerek böyle olmuyor. Aniden gelen bir histeyim yani. Öyle ortaya çıkıyor. Mesela en son işte bu katlamalı temettü sisteminden bahsetmiştim. Bununla ilgili yakında bir video gelecek. Zaten şöyle böyle belli bir aşamaya gelmiş, zenginleşmiş insanlara baktığınızda genelde kimsenin bulamadığı bir yöntemi bularak zengin olmuşlardır. İşte Amazon'un kurucusu Jeff Bezos ilk böyle başlamış. Ona demişler bu nasıl iş falan, böyle iş olmaz. Bunu neden söyledim? Bazen bana soruyorsunuz işte abi bu işin bir okulu yok mu? Şimdi tabii üniversiteler var. Üniversitelerde bir sürü ekonomi bölümü var ama hani bu işi benim gibi anlatan kişilere baktığınızda çoğunun aslında okul falan mezun olmadığını görürsünüz. Az sayıdadır okumuş insan ve okumuş ve ekonomiyi piyasada kendini ispat etmiş kişi sayısı azdır. Vardır tabii ki, yoktur demiyorum ama azdır. Genelde dediğim gibi ilham alarak bazı stratejiler geliştiriyorum. Neyse, şimdi gelelim asıl meselemize. Bugünün konusu nedir? Kaybetmekten korkuyorsan zengin olman zor. Aslına bakarsanız kaybetmekten korkan kişi sadece yatırım olayında değil, iş hayatında da çok fazla ilerleme sağlayamaz. Yani kaybetmekten korkan kişi risk almaktan kaçınır. Risk almayan kişinin kazancı da sınırlı olacaktır. Psikoloji videolarında da bunu söylüyorum. İnsanlar arasındaki duygusal ilişkilerde de böyledir. Karşıdakini kaybetmekten korkan kişi gün gelir onu gerçekten kaybeder.
Risk almıyorsan para kazanamazsın. Para kazanırsın ama o para seni zengin etmez. Sadece senin yaşantının devam etmesini sağlar. Kaybetmekten korkan kişi her adımını ölçerek, biçerek atar. Risk gördüğü anda da oradan uzaklaşır. Ama zengin insanlara baktığımızda zenginliğin sırrının aldığımız risklerle doğru orantılı olduğunu görürüz. Risk alamıyorsan zengin olmayı da beklemeyeceksin. Ya da piyango, lotodan para gelecek sana. Onun için de aslında para yatırman gerekiyor. Veya işte yüklü bir miras gelecek sana. Hani bu ikisi yoksa başka türlü zengin olamazsın. Etrafınızdaki insanlara baktığınızda gerek iş hayatında gerekse ticari hayatta ciddi anlamda risk alan kişilerin zenginleştiğini görürsünüz ve o kişileri dinlediğinizde genelde anlattıkları hikaye şu oluyor. Ben bu işe giriştiğimde etrafımdaki herkes batacağımı söyledi. Ve hiçbirisi ona sen buradan alır yürürsün, sen parayı bulursun. Kimse bunu ona söylememiştir. Hep şöyle demişlerdir. Aman ha ne yapıyorsun? Bırak bu işleri. Bana da aynısı söylenmişti. Hani maaşlı çalıştığım, en son maaşlı çalıştığım işimi bırakırken etrafımdaki herkes sakın yapma, böyle olur mu? Böyle iş bırakılmaz. Bir daha böyle işi nereden bulacaksın? Ha onların dediğini dinleseydim ne olacaktı? Şimdi burada sizin karşınızda olamayacaktım. Tabii burada cesaret ile aptallığı birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bazen etrafımızda bizi uyaran insanlar gerçekten haklı olabilir. Biz o işi batırabiliriz de. İşte buradaki o ince ayrımı görebilmek, o çok hassas bir çizgidir. Onu görebilmek çok önemli. Ama sürekli tekrar eden kişi bir yerden kendine bir çıkış noktası da bulacaktır. Burada sizin pes etme sınırınız, pes etme limitiniz nedir? Bunu sorgulamanız gerekiyor. Bir yaptın, iki yaptın olmadı ama belki üçüncüde voleyi vuracaksın. Videomun başında ne demiştim? Amazon'un sahibi ve dünyanın en zengin insanlarından birisi olan Jeff Bezos. Amerika'ya iltica etmiş bir mültecidir. Elon Musk, bu da Güney Afrikalı bir mültecidir. Şimdi bu kişileri diğerlerinden farklı kılan olay tamamen pes etmemeleri. Ne olursa olsun bir şekilde ayakta kalmayı başarmışlar. Hani bunlar işte küreselcilerin adamı falan şeklinde komplo teorileri de söyleniyor. Orasını bilmiyorum hani. Ben kesin bilmediğim bir şeyi burada söyleyemem. Olabilir, olmayabilir. Ama örnek olarak onları almayalım. Yani ülkemizde yok mu? Ülkemizde bir sürü başarılı insan aynı şekilde hedeflerine ulaşmıştır.
Alınan riskler bizi zenginliğe nasıl taşır? Şimdi onu anlatayım. Bunu bize kazandırmış olduğu tecrübeler ile sağlar. Şimdi isterseniz gelin bunu borsa yatırımına uyarlayalım. Ben zenginlerin bu risk alma ve pes etmeme sistemini borsaya nasıl uyarlarım? Bunu nasıl bir yatırım şekline dönüştürürüm? Hani ben burada bir yatırım yapmam gerekiyor. Hani yoksa borsa oynuyorum derseniz bu sefer kumara girer. Ne dememiz gerekiyor? Ben şirketlere ortak oluyorum, bir yatırım yapıyorum. Ben bilginin peşinde koşuyorum. Çünkü bilgi pahalıdır. Bu videoda da size bir bilgi veriliyor ve siz bu bilgiyi bedava alıyorsunuz. Bu bilgi ya da başka yerde alacağım bir bilgi yatırımına başlamanın ilk ayağını teşkil ediyor. Bakın, çok çalışarak zengin olunmaz. Para kazanılır ama zengin olunmaz. Strateji üreterek, tasarım yaparak, farklı yollar deneyerek ve başkalarını çalıştırarak zengin olursunuz. Bize öğretilen ve bana da eğitim hayatında hep zengin olmam için çok çalışmam gerektiği söylenmişti. Bize öğretilen de budur. Fakat yani ben de maaşlı olarak çalıştığım zamanlar gerçekten çok çalışıyordum. Kendimi çok hırpalıyordum ama bir yol olmadı yani. Bir şey baktım, bir şey olacağı yok. Ha, bunu ne zaman anlarsınız? Emekli olunca 40 sene çalışmışsındır ama elinde işte ancak bir ev almışsındır, bir de araba, hepsi bu. Bir sürü etrafımızda böyle insan var. Emekli olur, ikramiyesini alır, bir evi bir de arabası vardır. Artık zaten istese de çalışamaz. Gücünü, enerjisini, her şeyini bitirmiştir. Niye böyle oldu? Niye çok çalışarak zengin olunamıyor? O zaman çalışmayalım mı? Hayır. Demek istediğim o değil. Elbette ki çalışın. Maaşlı işte de çalışabilirsiniz. Kendi işinizde de yapabilirsiniz. Mutlaka çalışmanız gerekiyor. Hatta bu çalışma hayatına ne kadar erken başlarsanız sizin için o kadar iyi olur. Fakat bana soracak olursanız ya bir insanın çalışma hayatındaki çalışma süresi 15 yılı geçmemesi gerekiyor. Yani atıyorum 25 yaşında iş hayatına başlayan birisi bence 40 yaşında emekli olması lazım. İşte bunu yaparken bu çalışma hayatı esnasında tasarruflarımıza dikkat edeceğiz. Nasıl tasarruf edeceğimizi öğreneceğiz ve paraya para kazandırmanın yolunu da öğreneceğiz.
Aldığın maaşa, yani bu maaş asgari ücret de olur. Hiç önemli değil. Meblağın bir önemi yok. Sen o maaşa para kazanmayı öğreteceksin. Gidip aldığın maaş ile dolar alırsan, dolara yatırım yaparsan kusura bakma, sen bu işi öğrenememişsin. Dolara yatırım yapan bir kişinin zengin olmaya niyeti yok demektir. Dolar paranın sadece değerini bir miktar korur. Peki paranı altına yatırırsan ne olur? Evet, paranın değerini korursun ama üstüne bir ekleme yapamazsın. Altına yatırım yaparak da zengin olamazsın. Neden zengin olamazsın? Evet, paranın değerini korursun ama zengin olamazsın. Şimdi gram altın diyelim ki şu an 1700 liralarda 2000 lira oldu diyelim. Ama ekmek de 10 lira oldu. Yani her şey zaten beraber artar. Altın ya da gümüş sadece paranı enflasyona karşı korur. Bunlar bir koruma aracıdır. Peki doğru yatırım ne olabilir? Doğru yatırım dedim ya, başkalarını çalıştırmaktır. İşte borsada biz bunu yapıyoruz. Emlak yatırımında da olabilir ama onu başka zaman anlatayım. Çalışan ve üreten şirketlere ortak oluyoruz. Bu şekilde yaptığımızda elbette belli bir miktar zarar edebiliriz ama uzun vade bu işi yaptığınızda ve bu şirketlerden temettü geliri elde ettiğinizde zenginliğe giden yola yelken açmış olursunuz. İşte bu risk almaktır. Peki işin mantıksız olan yönü nedir? Yani işte bazı şirketler var. Bakıyorsun, geçmişe bakıyorsun. 5 yılda paranı 50 misline çıkarmış. Sen de onun gibi şirketler ararsan bu bir risk değil. Sen bunu yaparken şunu söylüyorsun aslında. Şunu diyorsun. Keşke zamanında alsaydık. Ya evet, zamanında alamamışsın ama o zaman hiçbir zaman gelmeyecek. En iyi zaman bulunduğun şu zamandır. Bugün aynı şirkete ortak olsan belki %20, %30 bir zarar edebilirsin. Ama bunu bir yatırım kültürüne dönüştürdüğün zaman şu an aldığın rakama 3 sene sonra baktığında o zaman da şöyle diyeceksin. Ya 3 sene önce ben bu malı ne kadar ucuza almışım. Bak, aldığın risk seni zenginliğe götürüyor. Bunu fark edemezsen iş işten geçmiş olur. Dedim ya, bilgi çok önemli ama zaman da önemli. Hiçbir şey bilmiyorsan, hiçbir bilgin yoksa 200 günlük ortalamaları bekleyerek hisse almayı denersin. Yatırımcı ya fırsatları bekler, yani malı ucuza almaya çalışır ya da düzenli alım yapar. Ama en güzeli düzenli alım yapmaktır. Ne olduğuna bakmadan düzenli alım yaparsan Kafan ağrımaz ama bazen şu olabiliyor. İşte elime bir yerden toplu para geçti. Şimdi ben ne yapayım? İşte o bahsetmiş olduğum 200 günlük ortalamaları takip ederseniz riskinizi bayağı azaltmış olursunuz. 200 günlük ortalama bulma ile ilgili internet sitelerindeki grafikler size yardımcı olur. Ama dediğim gibi asıl yapılması gereken toplu olarak alım yapmak değil, işi bir düzene sokmaktır. Benim yatırım stratejisi videolarım var. Bu videolarda ne yapıyoruz? İşte bir sistemimiz var. Aylık düzenli alımlar yapıyoruz ve güzel paralar kazanıyoruz. Hem risk alıyoruz hem de o riski minimize ediyoruz. Yarın mesela taksitle altın alarak nasıl kazançlar sağlarız? Video serimiz ile ilgili bir video çekeceğim. Umarım dinleyen takipçilerime bu video ile bir fayda sağlamış oluruz ve şu anki videoda bir fayda sağlamış olur. Doğru yatırım ile beraber nasıl risk alabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Yani riske girmem diyorsan o zaman paranı faize yatırırsın. Orada seni bekliyor bankalar seni dolandırmak için, ya da dolara yatırırsın. Böylece risk almamış olursun. Elbette burada anlattıklarım herkese uymayabilir. Doğrudur. Finansal bakış açısı kişiden kişiye değişir. Öğrenmeye devam ediyoruz. Öğrenmenin bir sonu yok. Bilgilenmeye devam ediyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle.